Aa, ne oluyor? Olamaz, uzaylılar Tarık'ı kaçırdı. Gelin buraya. Bakın arkadaşlar gidiyorlar. Yetişeceğim size, gelin buraya. Olamaz, gitti, gözden kayboldu. Arkadaşlar uzaylılar Tarık'ın evini çekti ve ortalıktan kayboldu. Evin içinde de Tarık da vardı. Ben ne yapacağım şimdi? Tarık arkadaşımı kurtarmam lazım. Arkadaşlar Tarık'ı kurtarmak için uzaya çıkmam lazım. Şimdi internetten uzay eşyaları satın alıyorum. Bu uzay eşyaları sayesinde uzaya çıkacağım ve Tarık'ı kurtarabileceğim. Roket sipariş verdim ve uzay ekipmanları sipariş verdim. Herhalde yarına gelir.
A few moments later.
Aşkım kapı çalıyor. Tamam duydum örümcek kız. Kim o?
Kargocu.
Aa, durun açıyorum, merhaba.
Merhaba, kargonuz var.
Kargo mu var? Aa evet, kargom varmış. <laughs> E, tamam alayım o zaman.
Şurayı imzalamanızı isteyeceğim.
Hemen atıyorum. Herhalde şuraya Ferited yazacağız. Ferited. İmzada şöyle atalım imzamızı da. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Buyurun efendim.
Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanın, hoşçakalın.
Sağ olun, kolay gelsin. Hayırlı işler. Aşkım ne aldın? Babacım ne aldın? Sürpriz. Aslında Tarık'ı kurtarmak için bu uğraşlarım. Ulan Tarık nasıl uzaylılar tarafından kaçırılabildiğini anlamıyorum. Şimdi arkadaşlar roketi üzerine koyacağımız platformu yere koyuyoruz. Şöyle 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 tamamdır. Uzay roketimizi bu platformun üstüne koyacağız. Anam baba bayağı ağır bir şeymiş. Oo, sırtım koptu. Oh tamamdır. Oo şunun büyüklüğüne bakın. Tamamdır arkadaşlar, içine sığabildim bari. Tam benlik yapmışlar, çok büyük. Bakın şu an roketin içindeyiz. Bununla arkadaşlar Tarık'ı kurtarmaya gideceğiz. Mission Tarık'ı kurtarmak. <laughs> Arkadaşlar bu camı da kafama takacağım ve tam bir uzaylı olacağım. Şu an uzaylı astronot oldum arkadaşlar. Bu kafama taktığım cam beni uzayda arkadaşlar oksijen almama yarayacak. Bildiğiniz solunum yapabileceğim ve boğulmayacağım arkadaşlar uzayda. Tamamdır arkadaşlar, silahlarım da hazır. Eğer önüme böyle uzaylı falan çıkarsa onu direkt indireceğim bu silahlarla. Hadi o zaman roketimize binelim ve uzaya doğru yola çıkmaya başlayalım. Son sekiz saniye. Kalkıyoruz, son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Haydi bismillah arkadaşlar. Woohoo! Şimdi arkadaşlar Tarık'ı kurtarmaya gideceğim. Ulan Tarık, seni kurtarmak için bak neler yapıyorum bak. Benim gibi arkadaş bulamazsın he. Oo vallahi arkadaşlar dünyadan çıktık şu anda. Şu an çok hızlı bir şekilde uzaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım güneşe gitmem. Güneşte yanarım arkadaşlar. Parçacıklara bölünürüm. Roket çok titriyor arkadaşlar. Roketin rot balansı bozuk. Bakın arkadaşlar dünya aşağıda kaldı. Ben şu an uzaydayım. Oha, güneş sistemine bakın. Aa bakın burası bizim dünyamız işte. Bakın dünyamız. Acaba uzaylılar Tarık'ı nereye kaçırdı? Buraya kaçırmış olabilir mi? Buraya mı kaçırdı yoksa? Yok ya, burası masmavi. İlk arkadaşlar bir aya gideceğim ve ayı kontrol edeceğim. Eğer ayda Tarık'ı bulamazsam arkadaşlar diğer gezegenlere giderim. Arkadaşlar şu an aya doğru iniyoruz. Neredeyim ben böyle? Garip bir uzay mekiğindeyim. Aa olamaz olamaz, çok hızlı iniyoruz. Çok hızlı iniyoruz. Biraz yavaşlamamız lazım. Tamam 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 tamam. İndik arkadaşlar. Vallahi indik. Bakın şu an aydayım. Vay be, ayda ne güzelmiş ferited ailesi. Baksanıza burada hiç yer çekimi yok. Aa şurada bir yer var. Ben arkadaşlar oraya Gideceğim. Büyük ihtimalle Tarık'ı burada tutuyorlar. İnşallah arkadaşlar bunun içinde tutuyorlardır Tarık'ı. Tarık'ı umarım arkadaşlar bulurum. Baksanıza kale gibi bir yer arkadaşlar. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Buradan hemen şöyle çıkalım. Yer çekim olmayınca çok garip oluyor Ferit ailesi. Baksanıza zıplaya zıplaya gidiyorum. Uça uça gidiyorum resmen. Aa, aa, uzaylı köyü. Aa, şurada bir uzaylı var. Merhaba uzaylı. Ben bu köye giriş yapmak istiyorum. Ben astronotum.
Bu köye giremezsin.
Giremez miyim?
Bu köye girmek için uzaylı olman lazım.
Uzaylı olmam lazım. Sen bizim dilimizi nasıl konuşuyorsun?
Uzaylı olman lazım.
Tamam, uzaylı olmam lazım. Tamam be tamam. Bir şey bir kere söyle. Madem köye giremiyorum, o zaman ben de arkadaşlar yerden blok kıracağım ve blokları koya koya arkadaşlar üste doğru çıkacağım. Bildiğiniz arkadaşlar bu köyün üstüne böyle blok koyarak çıkacağım ve köyün üstünden gireceğim. Şimdi arkadaşlar blokları koymaya başlayalım. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Tamam tamam tamam. Aa, dünya görünüyor. Şuna bakın. Bakın arkadaşlar bizim köyümüz burada işte. Tam şu karenin içerisinde. Nasıl ama küçük görünüyor değil mi? Şu an aydayız ve dünya görüyoruz. Vay be. Ama güneşi göremiyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle üste doğru çıkıyoruz. Şöyle tamam. Bakın şurada uzay mekiğimiz var. Şöyle böyle tamam. Tamam. Oo. Köye bakın. Aa, şurada bir tane uzaylı var. Güvenli bir şekilde aşağı inmem lazım. Zaten yer çekimi olmadığı için aşağı indiğimde canım gitmiyor. Bakın. Arkadaşlar bildiğiniz normal köy gibi burası. Yani köylü evleri ve tarla falan da var. Aa, bu evin içinde uzaylı köylüler var. Bakayım.
Hey.
Allah, taradılar beni. Gelin buraya, gelin buraya, hepinizin işi bitireceğim. Bunların tipine bakın arkadaşlar, çok garipler. Aa, bir tanesi de şurada. Tarık neredesin? Acaba yanlış yerde miyim? Buradayım. Aa, Tarık'ın sesini duydum. Ah, şu evlerden bir tanesinde. Şuraya girip bakayım. O yine uzaylı köylü. Şu eve bakayım. Burada da yine uzaylı köylü var. Uzaylı köylülerden nefret ediyorum. Ama burada da var arkadaşlar. Şunu da öldürelim, tamam. Tarık bulacağım seni, sesini duydum. Yemin ediyorum Tarık'ın sesini duydum arkadaşlar. Tarık'ı bulacağım. Şu eve de bakalım arkadaşlar. Ah Tarık. O birader. Bu uzaylı köylüler gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Kaçmayın kaçmayın. Al bakalım. Sen de gel buraya, tamam. Geldim Tarık, geldim. Kurtardım seni sonunda. Çabuk geri dönmeliyiz. Tamam Tarık bekle. Gel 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 çabuk gel. İyi misin? İyiyim. Oğlum şansına bak, nasıl uzaylılar kaçırdı seni. Bula bula seni mi kaçırdılar? Evet beni kaçırdılar çünkü ben üstün zekalıyım. Üstün zekalı mısın? <laughs> Hadi gel Tarık, dışarı çıkıyoruz. Ha? Hayır. Gelin buraya, hepinizin işini bitireceğim. Gelin buraya. Tarık uzaylı köylüler bana saldırıyor. Olamaz. Alın bakalım, alın bakalım. Aa arkadaşlar, aa, geliyorlar vallahi geliyorlar. Peşindeyim, sen git. Tamam Tarık gidiyorum. Sen de al bakalım, işte bu. Kaç. Aa, peşimizde peşimizde.
Gelin buraya.
Alın, al bakalım, al bakalım, işte bu, işte bu, işte bu. Tamam Tarık, uzaklaştırdım onu. Koş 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 koş. Oğlum sayıları çok fazla. Evet Tarık farkındayım. Tarık'ı kurtarınca arkadaşlar bir anda köye uzaylı köylüler geldi. Bir anda etrafımızı bastılar. Evet Tarık. Hadi gel Tarık, uzay mekiğine doğru gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk, buradan ayrılmamız lazım. Dünyaya gitmemiz lazım. Dünyayı özledim yemin ederim. Ben nereye geldim böyle? Bilmiyorum Tarık. Gel Tarık çabuk, bin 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 bin. Arkana bak. Hayır. Eyvah geliyorlar Tarık, geliyorlar. Eyvah geliyorlar. Oğlum bakalım, hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Gelin bakalım buraya. Pis uzaylı köylüler. Ferited ailesi ölmez.
Bu savaş bitmez. Alın bakalım. Al sana, al sana. Oha çok feci vuruyorlar Tarık. Öleceğim la, öleceğim. Ben de öleceğim. Dur dur dur. Şunları vuralım arkadaşlar. Oha çok feci vuruyorlar. Hop al bakalım. Sen de al, sen de al. İşte bu Ferited ailesi ölmez, savaş bitmez. iki milyon kişilik dev aile. Al bakalım. Hepsinin işini bitirdik. Şimdi arkadaşlar bizim roket parçaları bunun içinde olması lazım. Şöyle buraya kalkış pistini kuracağız. Şöyle kalkış pistini kurduk. Oo sonra bu dünyanın en ağır roketini bunun üstüne şöyle koyacağız. Oh be. Oo sen bununla mı geldin? Evet Tarık, nasıl roket? Efsane, sen mi yaptın? Yok Tarık, ben böyle bir roketi nasıl yapayım? İnternetten sipariş verdim seni kurtarmak için. Ne? Evet. Vay be, çok teşekkür ederim. Beni duygulandırdın. Ah, Tarık yine geldiler. Tarık yemin ediyorum tekrar geldiler. Alın bakalım buraya. Oğlum bunlar ne böyle? Bunlar nasıl geliyor buraya doğru? Aa! Beni öldürdüler. Kafamdaki cam şeye gitti. Boğulacağım. Alın bakalım. Alın bakalım. İşte bu. İşte bu. Al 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 al. Tamamdır. Öldün mü? Evet Tarık, sonra geri doğdum. Şimdi roket on beş saniye içinde kalkacak ve dünyamıza geri döneceğiz. Bindim. üç, iki, bir, kalkıyoruz. Sıkı tutun Tarık. Tutundum. Vay be arkadaşlar, sonunda geri dönüyoruz. Zaten cam şeyim kırıldı arkadaşlar. Nefessiz kalacaktım. Bakın aydan ayrıldık arkadaşlar. Aydan ayrıldık, süper bir şey. Neyse şimdi dünyaya doğru yol alıyoruz Ferited ailesi. Ve şu an dünyaya iniyoruz. Yaşasın. Tarık nerede acaba? İnşallah şu sandığın içindedir. Hadi bakalım arkadaşlar, indik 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 ve köyümüze geri döndük. Bakın geri döndük. Tarık neredesin Tarık? Kesin şu sandığın içinde arkadaşlar. İnanıyorum bu sandığın içerisinde. Ah Tarık. Oo sandığın içindeydim oğlum. Klostrofobik oldum valla. <laughs> Korkuttun beni. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım. Sağda solda giden video var, onları tıklayın arkadaşlar. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. iki milyon kişilik dev Ferited ailesine katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.